Evet, bu başka bir kovan. Yine erkek arı gözü şerbetliğin altına, yarım şerbetliğin altına yapmış. Biz daha önce de söyledik. Özellikle yarım şerbetlik koyuyoruz. Bunu ördürüyoruz. Ve bu mevsimde iki sefer örüp bunu imha ettiğimiz zaman hemen hemen yaz boyunca varroa ile ilgili herhangi bir sıkıntımız kalmıyor. Yalnız tabi sonbaharda iyi bir varroa mücadelesi yapmak gerekiyor. Arıcılar için çok önemli bu. Bakın burada daha önce kırdığımız şeyler var. Erkek arı gözleri var. Bazı arıcılar bunlara kıyamıyor. Mum örmüş diyor. Mum örmüş ama eğer biz kıyamazsak, bakın bunların içerisinde eğer kovanda varroa varsa mutlaka bunların içerisindedir. Çünkü varroa erkek arı gözleri, arıcılarımız hep bilir gerçi de ama bizimki bir tekrar oluyor. Erkek arı gözleri kapanmak üzereyken erkek arı gözlerine giriyor. Orada üremelerini ürüyorlar. Erkek arılar yirmi dört günde, bak şu ballı kısmı, biz bu ballı kısmını hemen tekrar geri koyacağız. Bak şu bal kısmını da alalım. Burada bal atmış, polen atmış. Erkek arı gözlerinin geri kalan yerine bakın polen atmış, bal atmış. Biz bunu tekrar geri alıp buna vereceğiz ki biz sadece önemli olan bu erkek arı gözlerini imha etmek. Biz eğer sonbaharda iyi bir varroa mücadelesi yaptıysak, ilkbaharda da en bir iki sefer bu şekilde erkek arı gözü attırıp imha ettiysek, ondan sonra bizim yaz boyunca varroa ile ilgili herhangi bir sorunumuz olmayacak. Zaten sonbaharda tekrar geri bir varroa mücadelesi yapacağız.